İzlerken beni en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi gerçekten Woo Do Hwan'dı. Dizi izlemeye niyetim yoktu benim aslında. Allah'ım ne olur kabul etsinler, Allah'ım ne olur kabul etsinler derken neyse ki kabul ettiler. Bu dizi hakkında daha çok konuşurum. Bir video boyunca oturur bunu anlatırım ama şu an e, bunu yapmamalıyım bence. Diğer izlediğiniz Kore dizilerini aslında gerçekten unutun. Hikayenin dönmesini sağlayan karakter Chanyeol. Ben çok büyük bir heyecanla izlediğimi hatırlıyorum. <laughs> Yani artık bu kadroya şunu yapmam lazımdı yani. Merhaba arkadaşlar, Uzağın Doğusu'na hoş geldiniz. Ben Deniz Sümeyye Saraç. Bugün uzun zamandır planladığım ama o uzun listeyi bir türlü yapamadığım için başına geçip çekemediğim bir video ile karşınızdayım. Bu zamana kadar izleyip de unutamadığım ve en sevdiğim Kore dizileri. Şimdi tabii ki arada kaçırdıklarım, unuttuklarım olacaktır veya kimisini izlerken evet çok sevdim ama sonrasında çok aklımda kalmayanlar da olacaktır. Şimdi bu anlatacaklarım uzun bir süre unutmadığım gibi, aklımdan çıkmadığı gibi hala her izlediğimde de ilk günkü heyecanıyla izlediğim dizilerdir aslında. O yüzden es geçtiklerim, unuttuklarım için lütfen şimdiden kusuruma bakmayın. Düşündüğümden daha uzun bir liste oldu. O yüzden hiç uzatmayacağım ve gerçekten bu sefer <laughs> kısa kısa anlatacağım. Hemen başlayalım. iki bin yirmiden başlayıp biraz gerilere doğru gideceğim. iki bin yirminin ilk dizisiyle unutamadığım, bayıldığım ve yıllar geçse de unutamayacağım, izlerken bana çok deli dolu heyecanlar yaşatan diziler listesinde ilk listemize başlayalım. Dizimizin adı The King Eternal Monarch. iki bin yirmi yapımı on altı bölümlük bir dizi. Kadrosu şöyle: Lee min ho, Kim Go eun, Woo do hwan, Kim Kyung Nam ve Jung Eun Chae. Böyle oturup da geniş geniş dizilerin hikayesini, konularını anlatmayacağım. Dizi sadece bir paralel evreni anlatıyor ve bu paralel evrenler arasında geliş gidişler mümkün, bir sürü olaylar yaşanıyor. İşler bir süre sonra fazlasıyla iç içe geçiyor tamamen ayrıyken. Ve tabii ki başrollerimiz Lee min ho ve Kim Go eun da bu süreçte hem bazı sorunları çözmeye çalışıp hem de birbirlerine olan aşklarını doyasıya yaşamaya çalışıyorlar. En genel haliyle aslında konusu böyle. Ben çok keyif aldım. Ben oyunculuklarından da çok keyif aldım. Ben Woo Do Hwan'ı izlemekten çok keyif aldım. O fantastik dünyalardan çok keyif aldım. Ve izlerken beni en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi gerçekten Woo Do Hwan'dı. Çünkü onun e, ikili karakteri, ya herkesin ikili karakteri var bir iki kişi dışında. Hepsi çok iyi oynamış. Ama Woo Do Hwan bence bu konuda kendini aşmış gerçekten. Çünkü iki karakter de birbirinden dağlar kadar farklı. Birisi çok ciddi, çok soğuk, çok yetenekli bir adamken bir tanesi daha goy goyu bol, Daha çok gülen, daha çok eğlenen ve diğerine nazaran daha tembel, daha rahat bir tip. Ve çok güzel vermiş o ayrımı gerçekten. The King Eternal Monarch tamamıyla benim için çok keyifli, eğlenceli ve çok farklı bir diziydi. Ama sanıyorum benim için en unutulmaz olan sebeplerden bir tanesi de gerçekten Woo Do hwan olacak ve uzun bir sürede öyle kalacak. Şimdi geçelim bir diğer dizimize. Bakın bu dizinin yeri bende çok ayrı. Gerçekten büyük bir keyifle izledim. Bugün olsun, bugün yine oturur aynı keyfi alarak izlerim. Psycho But It's Okay. iki bin yirmi yapımı bir dizi yine on altı bölümlük. Kim Soo Hyun, Seo Ye Ji ve Oh Jung Se başrollerinde. Zaten dizi başlamadan önce çok güzel bir reklamlarını yaptılar. Öncelikle onunla başlayayım anlatmaya. O çifti o kadar çok böyle güzel reklamını yapıp sağda solda gösterdiler ki dizi izlemeye niyetim yoktu benim aslında. Ama çift o kadar yakışmış ve o kadar zarif, güzel duruyorlar ki dedim galiba sadece bu çift için izleyeceğim diye düşündüm. Sonrasında da zaten dizi başlayıp da insanlar biraz bahsetmeye başlayınca dur dedim, ben spoiler yiyorum, hemen izlemeye başlamalıyım. Ben normalde çok fazla dizileri yayınlanırken izlemeyen bir tipim. Hızlı hızlı hani canım istediği zaman açıp devam bölümünü izleyebilmeyi çok seviyorum. Ama bu dizide böyle olmadı. Hem çok fazla spoiler yerdim hem de gerçekten bir an evvel izlemek istedim. İnanılmaz bir dizi olmuş. Öncelikle onu söyleyeyim. Tamamen psikolojik içerikli, çok hoş bir hikayeye dayandırmışlar olayları. Çok farklı şeyler anlatmaya çalışan bir dizi ve diğer izlediğiniz Kore dizilerini aslında gerçekten unutun. Hani bu diğerlerine nazaran çok daha farklı bir hikayeye sahip. Oyunculuklar inanılmaz. Kim Soo Hyun ayrı, Seo Ye Ji ayrı, Oh Jung Se ayrı. Gerçekten döktürmüşler. Yani bunu böyle anlata anlata bitiremeyeceğim dizilerden bir tanesi, öyle söyleyeyim size. Seo Ye Ji annesiyle babasından kaynaklı, çocukluğundan kaynaklı gelen bazı psikolojik rahatsızlıklara sahip olan bir kadın. Oh Jung Se de hastalığının adını tam bilmesem de hasta olan bir adam, biraz daha farklı olan, hani çocuk gibi davranan bir adam. Ve Kim Soo Hyun da ona çocukluğundan beri aslında yaşı küçük olmasına rağmen abilik yapmış bir karakter ve onun ağırlığı yüzünden de hep böyle çok ağırbaşlı, çok donuk, çok soğuk bir hayat yaşamış bir adam. Ve Seo Ye Ji ile de karşılaştığı zaman yolları, birisi deli, birisi soğuk bir tip. İkisi bir araya geldiğinde de inanılmaz keyifli sahneler çıkmış ortaya. Bu arada Seo Ye Ji hani psikolojik problemleri var dedim ama bunu çok farklı şekillerde de dışarıya vuruyor ayrıca. Çok rahat bir kadın, herkese bağırıp çağıran, yeri geldiğinde küfür edebilen bir kadın, hiç kimseyi umursamayan bir kadın. Aynı zamanda da bir çocuk kitabı yazarı. O hikayeler de gerçekten çok muhteşemdi. O yüzden vaktiniz varsa ve Kore dizilerini seviyorsanız, izliyorsanız bu diziye şans vermemeniz çok büyük hata. Psycho But It's Okay dizisini de mutlaka listenize alıp mutlaka hemen izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Hemen gelelim bir diğer dizimize. Bu da gerçekten izlerken inanılmaz keyif aldığım, inanılmaz zevk aldığım dizilerden bir tanesiydi. Böyle sıcacık, yumuşacık, çok tatlı bir hikayesi olan bir diziydi. iki bin yirmi yapımı on iki bölümlük bir dizi ama on iki bölüm olduğuna bakmayın. Hem her bölüm bir buçuk saat yaklaşık, hem de zaten ikinci sezonu gelecek iki bin yirmi bir yılında. O sezonda hemen gelse de keşke bir an evvel aynı ekibi, aynı kadroyu, canım oyuncularımı tekrar tekrar bir aradayken izlesem istiyorum. Şimdi hemen kadroyu bir sayayım. Çok kalabalıklar. Jo Jung Suk, Yoo Yeon Suk, Jung Kyung Ho, Jeon Mido, Kim Dae-myung. Yani artık bu kadroya şunu yapmam lazımdı yani. Ya beş kişiler aslında. Hani ana kadro beş kişi. Olay bir hastanede geçiyor. Dizi bir hastanede geçiyor. Hani böyle söyleyince ya yine klasik bir hastane dizisi herhalde, doktor dizisi herhalde diyorsunuz ama değil. Bunun olayı çok daha farklı. Gerçekten çok daha sıcak, çok daha samimi. Bir kere zaten önemli olan burada farkı şöyle verebilirim size. Mesela diğer doktor dizilerinde tamam, doktorların aralarındaki ilişkilerini görürüz. İşte sevgili olurlar, aşık olurlar, arkadaş olurlar falan filan ama asıl mevzular aslında hep hastalar üzerinde döner. Ama bu dizide böyle değil. Hastaların hikayeleri tabii ki de var ama ana hikayelerimiz hep başrol oyuncularımızın aralarındaki arkadaşlık. Çok güzel bir ekip kurmuşlar. Böyle ilk zamanlar özellikle Jo Jung Suk, Yoo Yeon Suk ve e, Jung Kyung Ho'yu bir ara, arada gördüğümde zaten önce inanamadım. Dedim hani gerçekten bu üçlüyü bir araya getirebilecekler mi diye. Önce konuşuluyorlardı işte, hani teklif götürülmüştü falan. Ben Allah'ım ne olur kabul etsinler, Allah'ım ne olur kabul etsinler derken neyse ki kabul ettiler. Fakat diğer başrol erkek oyuncuyu da tanıyordum ama Hatun'u hiç tanımıyordum. Dedim ki ya bu, bu kız kimmiş, kadın kimmiş ne? Keşke dedim hani daha tanıdık bilindik bir yüz koysalar dedim. Ben pek beğenmedim ama neyse dedim, diğerlerinin hatırına her türlü izleyeceğim. Fakat diziyi izlerken Hatun'a bayıldım. Çok tatlı bir kadın Jeon Mido. Bu diziyle tanımış oldum ama gerek naifliği, gerek ses tonu, gerek kahkahaları, o kadar tatlı bir tarzı ve tavrı var ki kadının. Zaten izledikçe de görsel olarak, tip olarak da çok beğenmeye başlıyorsunuz. Şöyle anlatayım hikayesini de. Bu beş kişi üniversitede samimiyet kurmuş ve sonrasında da yıllarca o samimiyetleri sürdürmüş bir arkadaş grubu. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra da hepsi profesör oluyor ve o profesörler de aynı hastanede çalışmaya başlıyorlar. Ve birbiriyle bu kadar güzel anlaşan, bu kadar deli dolu, bu kadar eğlenceli o beş kişilik grupta aynı hastanede çalışmaya başlayınca bayağı hoş şeyler ortaya çıkıyor. Birbirlerinin her şeylerini biliyorlar. En ufak bir dertlerinde, sorunlarında birbirine anlatmasa dahi anlayabiliyorlar. Hani diyor ki mesela şu an söylemiyor, bize anlatmak istemiyor ama şu an bir problemi var, bak ona dikkat edin diyebiliyorlar. Birbirlerine inanılmaz güzel sahip çıkıyorlar. Böyle her akşam neredeyse çıkıp birlikte yemek yiyorlar ve o yemek yerken ki o oburlukları, o açgözlülüklerine zaten inanılmaz eğleniyorsunuz. Bir de profesör olacaklar diyorsunuz yani.
Bir de bunun tabii ki doktorluk kısmı var, hastane kısmı var. Orada da çok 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 başarılılar gerçekten. Yoo Yeon Suk bir çocuk doktoru. Onu izlerken gerçekten içiniz yumuş yumuş olacak. Bunun garantisini verebilirim. Yani bütün doktorlar, bütün karakterler çok iyi ve kötü karakteri olmayan bir dizi bu aslında ve benim en sevdiklerimden, entrikası olmayan, kötü karakteri olmayan, sıkmayan, hani sadece böyle hayat üzerine, minnoşluk üzerine bir dizi. Ve zannediyorum Kore'deki doktorlara da sormuşlar. Doktorluğa en yakın olan dizi, hani yaptıkları işe en benzeyen, en yakın olan dizi de Hospital Playlist olarak seçmişler ki gerçekten diğer dizilere nazaran daha farklı şeyleri de vardı. Hani en ufak bir şeyde mesela gidiyorlar, bir yerde yemek yiyorlar. Yemeğin en keyifli yeri, telefonları çalıyor. Tak hemen benim gitmem lazım deyip koşarak gidiyorlardı mesela. Hatta ben buna çok şaşırmıştım. Gerçekten böyle mi hani doktorluk orada? Eğer böyleyse inanılmaz zorlanıyorlardır diye. Galiba öyleymiş orada. Bizim burada o kadarı var mı bilmiyorum ama işin özü gerçekten çok muhteşem bir dizi. Arkadaşlık üzerine sizi çok fazla şeyler anlatabilecek bir dizi. Aynı zamanda doktorluğa çok özendirecek bir dizi. Böyle bu tür şeylere hele merakınız varsa, doktorluk işte hastaneler, tıptır, şudur budur falan, mutlaka izleyin. Muhtemelen doktor olmayı seçeceksiniz zaten onlardan sonra. Ben bile özendim ki hayatta yapabileceğim bir meslek değildir. Bu dizi hakkında daha çok konuşurum. Bir video boyunca oturur bunu anlatırım ama şu an e, bunu yapmamalıyım bence. Daha fazla lafı uzatmadan hemen bir diğer diziye geçelim. Ve artık geldik iki bin on sekiz yılına. Anlatacağım dizimiz Memories of Alhambra. Başrolleri Hyun Bin, Park Shin Hye, Park Hoon ve EXO grubunun üyesi de olan Chanyeol. Şimdi Chanyeol diyorum ama Chanyeol çok fazla görünmüyor. Baştan onu söyleyeyim. Ve çok fazla hikayenin içinde görüntü olarak yok ama aslında hikayenin dönmesini sağlayan karakter Chanyeol. Şimdi olay kısaca şöyle. Hyun Bin bir oyun şirketinin sahibi ve çok başarılı oyunlar yapmış. İşte keşfettiği oyunları da, yapılan oyunları da eğer başarılı buluyorsa, seviyorsa piyasaya sürmesini sağlayan, sürülmesini sağlayan kişi. Chanyeol de genç yaşına rağmen çok değişik, orijinal bir oyun üretmiş ve onu bir şekilde Hyun Bin'e ulaştırmaya çalışıyor. Detaya girmeyeceğim. Bunu başarıyor ve Hyun Bin'in dikkatini çekiyor. Hyun Bin de sırf bu çocukla görüşebilmek adına kalkıyor İtalya Granada'ya geliyor. Neden İtalya? Granada zaten olayın geçtiği, hikayenin geçtiği yer, ülke burası. Çok da güzel bir yermiş ayrıca. Chanyeol'ün ablası da yine başrolümüz olan Park Shin Hye. Park Shin Hye'nin de bir böyle küçük pansiyon gibi bir yeri var. Yani birkaç katlı. Hyun Bin de geliyor, burada kalmaya başlıyor. Sonra bir şekilde bu oyuna ulaşıyor Hyun Bin. Başarıyor bunu oynamayı.
Ve oyun şöyle bir şey. Sanal gerçeklik oyunu arkadaşlar. Bir lens var ve o lensi gözünüze taktıktan sonra Granada sokaklarında oradan asker çıkıyor, oradan bir şey çıkıyor, oradan muhafız geliyor ve sizin elinizde tabii ki yine sanal olan bir kılıç var ve o kılıçla bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz, savaşıyorsunuz ve resmen bu oyunun mekanı Granada sokakları. Ve Hyun Bin o Granada sokaklarını oyun oynayacağım diye kaç kez arşınladı, o sokaklarda neler yaşadı bunu anca izlediğinizde göreceksiniz. Çok orijinal bir hikayesi var. Çok güzel görselleri var. Bir kere İtalya Granada olmasından kaynaklı da çok güzel bir görseli var. İşin özü hikayenin başlangıcı bu. Sonrasında neler olacağını da söylememe gerek yok ama gerçekten orijinal bir hikayeydi. Gerçekten sizi çok böyle heyecanlandıran şeyleri, hikayeleri, yerleri vardı. Ben çok büyük bir heyecanla izlediğimi hatırlıyorum. Yaşananlara hem çok üzülüp hem çok eğlendiğimi hem çok keyif aldığımı hatırlıyorum. Bugün olsun bir, bir daha fırsatım olsa aç, açar oturur bir daha izlerim. Çünkü özellikle Hyun Bin'in o oyunu oynadığı sahneler gerçekten çok güzeldi. Eğer bu tür şeylere ilginiz varsa, ki içinde aşk da var, buna da emin olabilirsiniz. Park Shin Hye ile Hyun Bin arasında böyle bir şey de olacak. Ama özellikle bir de böyle bilgisayar oyunlarına, sanal gerçekliklere karşı da bir ilginiz varsa eminim bu diziyi de çok seveceksiniz. Ben çünkü öyle şeyleri çok sevdiğim için bu dizi de beni bayağı bir etkilemişti. Memories of Alhambra'da izlenebilecekler listesinde Netflix'te var.